Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde ses nedir? Genel özellikleri nelerdir? Ses ile ilgili terimler nelerdir? Frekans nedir? Salınım hareketi nedir? Genlik nedir? Sesin özellikleri nelerdir? Ses şiddeti nedir? Sesin yüksekliği nedir? Ses yüksekliğinin bağlı olduğu faktörler nelerdir? Sesin tınısı nedir? Ve önemli örnekler gibi konuları öğreneceğiz arkadaşlar. Ses nedir? Genel özellikleri nelerdir? Ses, maddelerin titreşim hareketi sonucu oluşan bir enerji türüdür. Sesin yayılabilmesi için mutlaka maddesel bir ortam olmalıdır. Evet arkadaşlar, bunlar önemli noktalar. Bir kere ses enerji türüdür ve yayılabilmesi için mutlaka ama mutlaka maddesel bir ortama ihtiyaç vardır. Neden? Çünkü sesin tanımından bu çıkıyor. Neydi sesin tanımı? Maddelerin titreşim hareketi sonucunda oluşan bir enerji türüydü. E, ortamda madde olmazsa titreşim de olmaz. Titreşim olmazsa ses de oluşamaz. O yüzden kesinlikle ama kesinlikle maddesel ortam gereklidir. Ses boşlukta yayılmaz. Ses dalgalar halinde yayılır. Sesin yayılma hızı katı, sıvı, gaz şeklindedir. Yani en hızlı katılarda, daha sonra sıvı ve en yavaş da gazlarda yayılmaktadır ses. Sıcaklık arttıkça, maddenin yoğunluğu arttıkça sesin yayılma hızı artar arkadaşlar. Ses ile ilgili terimler nelerdir? Ses ile ilgili terimler: frekans, salınım hareketi, genlik olarak sıralayabiliriz. Frekans nedir? Bir saniyede oluşan ses dalgası sayısına frekans denir arkadaşlar. Bir kaynaktan bir saniyede üretilen dalga sayısı ne kadar fazla ise sesin frekansı o kadar büyük olur. Dalga sayısı arttıkça frekans artar. Dalga sayısı azaldıkça frekans azalır arkadaşlar. Bir cisim ne kadar hızlı titreşirse o kadar yüksek frekanslı ses üretir. Neden? Çünkü arkadaşlar bir cisim ne kadar hızlı titreşirse o kadar fazla ses dalgası üretecektir.
Ne kadar fazla ses dalgası üretirse o kadar da frekansı yüksek olacaktır. Frekansın birimi hertz'tir. Kısaca H Z şeklinde gösterilir. Hertz bir saniyedeki titreşim sayısını ifade eder. Salınım hareketi nedir? Belli bir zaman dilimi içinde belirli bir hareketin tekrarlanmasına salınım hareketi denir arkadaşlar. Salıncağın sallanması, duvar saatindeki sarkacın sallanması örnek olarak verilebilir. Sarkacın denge noktasından ulaşabileceği en büyük uzaklığa ise genlik denir arkadaşlar. Bir sonraki slaytımızda daha ayrıntılı işleyeceğiz. Evet, fotoğrafları görüyorsunuz. Bir tam salınım yapıyor. Evet, bu fotoğrafta da topun ortadaki hali denge noktasıdır arkadaşlar. Topun ulaşabileceği en yüksek nokta ile denge noktası arasındaki mesafeye genlik diyoruz arkadaşlar. Genlik nedir? Ses dalgasının en yüksek tepe noktası ve en düşük çukur noktası arasındaki mesafenin yarısı genlik olarak isimlendirilir. Bakın arkadaşlar, bir ses dalgasını görüyorsunuz. Bu ses dalgasında tepe noktası, yani en yüksek nokta ve en düşük, yani çukur noktası var. Tepe noktası ile çukur noktası arasındaki mesafenin yarısına ne diyoruz? Genlik diyoruz arkadaşlar. Sesin özellikleri nelerdir? Sesleri birbirinden ayıran üç özellik vardır. Bunlar sesin şiddeti, sesin yüksekliği ve sesin tınısıdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ses çıkaran canlı ve cansız varlıkları görüyorsunuz. Ses şiddeti, şiddetli ve zayıf ses nedir? Ses kaynağından çıkan sesin kulak zarına yaptığı basınca sesin şiddeti diyebiliriz. Sesin şiddetine gürlük adı da verilebilir arkadaşlar. Ses dalgalarının genliği ne kadar büyük olursa sesin şiddeti de o kadar büyük olur. Evet arkadaşlar, genlik terimini hatırlayalım. Genlik neydi? Bir ses dalgasının tepe noktası ile çukur noktası arasındaki mesafenin yarısıydı. Bakın bu e, tanımdan da neyi anlıyoruz?
Sesin şiddetinin neye bağlı olduğunu anlıyoruz? Genliğe bağlı olduğunu anlıyoruz. Genlik ne kadar büyükse o kadar gür bir ses yorumunu yapabileceğiz artık. Genliği fazla olan ses dalgalarının oluşturduğu sese şiddetli ses, genliği az olan ses dalgalarının oluşturduğu sese ise zayıf ses denir arkadaşlar. Ses şiddetinin birimi desibeldir. Kısaca D B ile gösterilir. Ses şiddeti desibel metre ile ölçülür arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın resimde kuvvetli ve hafif sesin ses dalgalarını görüyorsunuz. Buradaki farka baktığınız zaman bakın dalga sayısı aynı, ancak tepe noktası ile çukur noktası arasındaki mesafeler farklı. Dikkat edin, zayıf seste, hafif seste yani tepe noktası ile çukur noktası arasındaki mesafenin yarısı yani genlik daha kısa. O yüzden bu nedir? Zayıf sestir. Ama alttaki üsttekine göre genliği daha fazladır. Genliği daha fazla olduğu için daha kuvvetli bir ses yorumunu yapabileceğiz artık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir başka fotoğrafta A sesi ile B sesinin dalgalarını görüyorsunuz. Sizce hangisi kuvvetli sestir, hangisi zayıf sestir? Hemen neye bakıyoruz? Genliğe bakıyoruz. A sesinin genliği daha düşük. Daha düşükse zayıf bir sestir. B sesinin genliği daha yüksek. Daha yüksekse ses şiddetli bir sestir arkadaşlar. Sesin yüksekliği, kalın, ince sesler nedir? İnce sesi kalın sesten ayıran özellik sesin yüksekliğidir arkadaşlar. Sesin yüksekliği sesin frekansına bağlıdır. Frekans terimini hatırlayalım. Frekans neydi? Bir saniyede oluşan dalga sayısıydı. Bir başka deyiş ile bir saniyede oluşan titreşim sayısına biz ne diyorduk? Frekans diyorduk arkadaşlar. Frekansı yani yüksekliği fazla olan sese ince tiz ses denir. Frekansı yani yüksekliği az olan sese kalın pes ses denir arkadaşlar. İnsan kulağı yirmi ile yirmi bin hertz arasındaki sesleri işitebilir. Hertz'i hatırlayalım. Frekansın birimi idi arkadaşlar.
Evet, bakın burada frekansı yüksek ve frekansı düşük ses dalgalarını görüyorsunuz. Tabii ki frekansı yüksek ise nasıl ses oluyor? İnce ses. Frekansı düşük ise kalın ses, yani pes ses oluyor arkadaşlar. Peki nasıl anlayacağız? Bakın dikkat edin. İkisi de T süresince kaçar tane dalga oluşturduğuna bakacağız. Bakın ince ses kalın sese göre daha fazla dalga sayısına sahip. Daha fazla dalga sayısına sahip ise nedir arkadaşlar? Frekansı yüksektir. Frekansı yüksek ise ince sestir. Ama yanındakine baktığımız zaman yine T süresince oluşan dalga sayısı az arkadaşlar. Az olduğu için ne diyebiliriz bunun için arkadaşlar? Buna frekansı düşük olduğu için kalın ses diyebiliriz arkadaşlar. Ses yüksekliğinin bağlı olduğu faktörler nelerdir? Titreşen bir tel ses çıkarır. Titreşen telden çıkan sesin ince veya kalın oluşu sesin frekansına, sesin frekansı da telin boyuna, gerginliğine, kesitine ve cinsine bağlıdır arkadaşlar. Şimdi bunları tek tek inceleyelim. Faktör, frekans değişimi, incelik, kalınlık durumuna göre yorum yapalım. Evet, birinci faktörümüz arkadaşlar telin boyu. Telin boyu artarsa frekans azalır arkadaşlar. Frekans azalırsa ses ne yapar? Kalınlaşır. Evet arkadaşlar, fotoğrafta görüyorsunuz. Üstteki tel boyu nedir? Alttakine göre daha kısadır. Alttakinin ise boyu daha fazladır. Boyu fazla olanın ses oluşturduğu ses kalın olacaktır. Boyu kısa olanın oluşturduğu ses ince olacaktır arkadaşlar. Peki diğer faktörler nedir? Diğer faktörler sabittir arkadaşlar. Nedir o diğer faktörler? Kesiti, cinsi sabittir, yani aynıdır. Evet, bir, bir diğer faktörümüz telin gerginliği. Telin gerginliği artarsa frekans artar. Frekans artarsa ses incelir. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Üstteki tel daha gergin, alttaki tel daha gevşek. Üstteki telden çıkan ses ince olacaktır. Alttaki telden çıkan ses kalın olacaktır arkadaşlar.
Telin kesiti artarsa, arkadaşlar telin kesiti demek kalınlığı demektir. Bunu unutmayın. Frekansı azalır. Frekans azalırsa ses kalınlaşır arkadaşlar. Bakın yine görüyorsunuz resimde. Boyları eşit, cinsleri aynı ama üstteki daha ince, alttaki daha kalın bir tel arkadaşlar. Bu da yorum yaparsak ince telden ince ses çıkar, kalın telden kalın ses çıkar arkadaşlar. Evet, telin cinsi değişirse muhakkak frekansı da değişir. Frekansı değişirse sesin yüksekliği de değişir arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz yine fotoğrafta A ve B teli aynı maddeden yapılmış olsalardı aynı şekil olurlardı. Fakat şekilleri farklı görüyorsunuz. Demek ki cinsleri, yani yapıldıkları madde daha farklıdır arkadaşlar. Ses tınısı nedir? Ses kaynağının cinsini belirlememize yarayan özelliğe sesin tınısı denir. Bakın, ses kaynağının cinsini belirlememize yarıyor. Aynı notayı çalan farklı müzik aletlerinin ürettiği ses dalgalarının frekansları ve genlikleri aynıdır. Fakat ses kaynakları farklı olduğu için, yani müzik aletlerinde ses üretmek için farklı malzemeler kullanıldığı için sesler farklı olarak algılanır arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz üç farklı e, müzik aleti. Bu üç farklı müzik aletinden do notasını çaldığınız zaman arkadaşlar genlikleri ve frekansları aynı oluyor. Fakat sizin kulağınıza gelen sesi ayırt etmemizi sağlayan, yani hangi müzik aletinden geldiğini ayırmamızı, ayırt etmemizi sağlayan sesin hangi özelliğiymiş? Sesin tınısı özelliği imiş arkadaşlar. Önemli örnekler. Arkadaşlar birçok soruda karşılaşabileceğiniz örneklerden birkaç tanesini vermek istiyorum. Karıştırılabilir. Lütfen dikkatli dinleyiniz. Evet, üflenen şişedeki su miktarı arttıkça hava miktarı azaldığı için frekans artar. Ses yüksekliği artar ve ses ince çıkar. Evet arkadaşlar, bundan ne anlayacağız? Demek ki Su miktarı ne kadar fazla ise, eğer ben üflüyorsam, bakın bu çok önemli. Eğer üfleniyorsa ne olacaktır? İnce ses çıkacaktır. Sebebi nedir arkadaşlar? Eğer şişeniz herhangi bir sıvıyla doluysa hava çok az olacaktır. Çok az olan bu havayı üflediğimiz zaman çok hızlı bir şekilde titreşecektir. Çok titreşirse ne olacaktır arkadaşlar? Ses ince çıkacaktır. İçi boş şişeye vurulduğunda yüksekliği fazla, yani ince ses elde edilir. İçi su dolu şişeye vurulduğunda ise yüksekliği az olan, yani kalın ses elde edilir. Çünkü içi dolu şişede titreşim az olur arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.